Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltımızı yaptık. Ee, kahvaltıdan kalan e, bulaşıklarımı hala daha temizlemedim. Tezgahımı toparlamadım. Evlerdeyiz, çocuklar içeride zaman geçiriyorlar. Sezgin de oralarda bir yerdedir. Ee, abisiyle beraber birazcık oyun oynadılar. Şimdi ben kendime Türk kahvesi yapıyorum. Bay bay yap Sezgin'im, bay bay yap. Bay bay. Gel Sezgin'im yanıma, gel. Gel, birazdan gideceğiz. Şimdi gitmeyeceğiz annem, gel. Gel. Gel yanıma. Gel yanıma, abiye bakalım abi neler yapmış. Gel. <laughs> Ya şurada bir kahve yaptım kendime içeyim diye. Sonra Sezgin'in altını değiştirdim. Sezgin, ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada aşkım? <laughs> Mutfağın halı örtüsünü yıkamıştım. Orada da Sezgin'in yedek çorabı ve alt eşortmanı var. Onu masa, mama sandalyesinin üstünde unutmuşum. Örtüyü de üzerine atınca onlar orada kalmış.
Yani görüşürüz.
Selim'im, sen ne yapıyorsun aşkım burada? Oyununu bize anlatmak ister misin?
Anlatırım.
Hadi anlat bakalım, neler yaptın?
Ee, burası tamirhane.
Evet, çok güzel.
Arabalar vurursa diye.
Evet.
Bu, bu polis. Burası da hapishane. Bunu hapise attım. Hmm, burası askeri bölge. Bu bunun evi.
Yapma öyle, yapma. Yapma öyle. Hadi in, gel kucağıma. Hadi gel kucağıma. <laughs> Gel kucağıma aşkım. Hoş geldin. Gidelim mi aşağıya? Gidelim mi? Yanakların kızarmış paşam. Yanakların çok güzel kızarmış anneciğim. Evet. Çok güzel olmuşsun. Çok tatlı olmuşsun. Gidelim mi? Kime kızdın aşkım? Kime kızdın Sezgin'im? Kime kızdın? Ne aşkım, ölürüm ben sana. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun yavrum? Ne? Komosta mı koyayım? Komosta mı koyayım? <laughs> Ben seni yerim.
Abi abi.
Al bakalım. Komosta? Komosta? Paşam, içtin mi kompostunu aşkım? Güzel mi? Güzel mi? Ee, hava güneşli, birazcık içerisi sıcak oldu. Yanakları kızardı. Tamam, tamam, açmayalım onu, açmayalım. Hadi gidelim mi dışarı? Gidelim mi? Gidelim. Hadi aşkım. Hadi gidiyoruz, tamam. Hadi gidiyoruz bebeğim. Hadi gel. Giy bakalım montunu. Giy.
Önlüğünü de değiştirelim. Dur. Dur. Hadi in yavaşça. İn yavaşça tutunarak. Evet. Evet, yavaş. Hadi bakalım aşkım. İn bebeğim. İn kendin anne. Hı hı. Birazcık yürüyüş yapalım. Sezgin'i e, yürüteyim. Merdivenlerden e, ellerinden tutarak indirip günde iki üç kere çıkartıyorum. Hatta daha da fazla. Çok yaşa yaşa paşam. E, ona çok güzel fizik tedavi oluyor bu. Aslında hava çok güzel, güneşli. Şöyle montunun önünü açayım ki terlemesin. Heh. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Sizi annemin hediyesiyle tanıştırayım. Benim kırmızı kızım. <laughs> Yaklaşık beş gün oldu bu motoru aldık. Elektrikli bir motor. Arka tarafına iki tane kemer yaptırmak istiyorum. Emniyet kemerleri çocukları oturttu, e, oturtup gezdirebilmek için. Şöyle arkasında böyle bir sepeti var. İşte alışverişe vesaire gittiğimiz zaman bir şeyleri koymak için. E, çok sağlam burası. Sezgin böyle motora binmeyi çok seviyor. Anneannesinin de motoru var. Çocukları rahatlıkla gezdirebileyim. İşte burası zaten köy gibi bir yer olduğu için yolları çok kalabalık değil. O yüzden rahatlıkla kullanılabilir e, bir araç. <laughs> İşte böyle. Canım anneme buradan da çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok çok teşekkür ederim. Ee, güzel annem benim. Ee, bizi tek başına yetiştirdi. Ben babasız büyüdüm. Ee, tek başına hem anne hem baba oldu annem bize. O yüzden anneciğim seni çok seviyorum. Ee, bana bu hediyen için sana çok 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 teşekkür ediyorum. Gerçekten mutlu oldum. Benim de istediğim bir şeydi. Ee, dediğim gibi burası köy gibi bir yer olduğu için burada rahatlıkla gezip dolaşabileceğimiz bir aracımız var artık.
Şu koltuğun buralara emniyet kemerlerini yaptırdıktan sonra rahatlıkla gezebileceğim. Ee, dediğim gibi beş gündür burada ama sadece bir kere dışarıya çıktık. Bir çocukları gezdirdim, tur attık. Ee, annem sez-, e, annem de arka koltuktaydı, Sezgin'i tuttu. O yüzden emniyet kemerlerini yaptırmadan dışarıya çıkmak istemiyorum. O çok çok önemli çünkü. Aşkım hiç motorun tepesinden inmeyecek. Hiç motorun tepesinden inmeyecek, değil mi aşkım? Ha? Anneanne sana motor aldı mı Sezgin? Sezgin, anneanne sana motor aldı mı? Bütün gün gezdirsem hayır demez. Daha o gün işte iki gün önce birazcık <laughs> tur atmaya çıkardığım zaman hiç indirme beni diyor, ağlıyor motordan aşağı indireceğim zaman. Böyle birazcık yine zaman geçirelim. Ben şimdi yukarıya çıktım. Sezgin dedesiyle beraber aşağıda e, halen daha vakit geçiriyor. Şimdi hemen mutfağı toparlayacağım. Şu e, dün mantı yapmıştım. Annemleri, e, aşağıdan annemleri ve kendi annemi çağırdım dün. Mantı sarma yaptım. E, yemek yedik hep beraber. Bunu da yıkamıştım. Öyle tezgahın üzerinde kalmış. Bunu kaldıracağım yerine dolaba. Mutfak tezgahını hemen toparlayacağım. Ocağın üzerine e, düdüklü tencereyi koydum. İçine yazdan ayıkladığımız barbunyadan koydum. Bugün barbunya yemeği yapacağım. Hemen az da bir pilav yaparım e, akşam yemeğine. Dışarıda bayağıdır dışarıdayız. E, çokça vakit geçirdik. Hava hem güzel hem güzel e, havayı değerlendirdik. Allah'tan bahçemiz var da bahçelere inip zaman geçirebiliyoruz. Apartman dairelerinde oturanlar e, gerçekten zor. E, <clears throat> Allah hepimize şu dönemde hepimizin yardımcısı olsun. E, İnşallah bu hastalıktan da kurtuluruz. Artık normal hayatımıza, akrabalarımızla görüşeceğimiz, gezmelere gidebileceğimiz bir iki bin yirmi bir olur inşallah diyorum. Şimdi hemen mutfağımı top-, toplayayım hızlıca. Ee, aslında halımın örtüsünü de geçirmem lazım ama bu, bunları yarın yaparım. Çünkü koltuk örtülerim de yıkandı. Onların da, e, onlar da iyice kurusunlar. Ondan sonra bir güzel temizlik yaparım, e, ve örtülerini öyle geçiririm.
Nenemlerde çeşmeden azıcık akıyor, arıtmadan full akıyor.
Aa, onlar çok kullanmıyor annem su. Bulaşıkları yıkarken tam, daha doğrusu bulaşıkları yıkamaya başlamadan önce su kesilmişti. O yüzden şu birkaç tane bulaşığı incecik ip gibi akan suda yıkamak zorunda kaldım. Daha halen sular gelmedi.
Yok mu?
Sezgin elma yedi de her yere döktürdü. Onları toparladık. Şöyle tavalarımı sipariş vermiştim, ikinciye geldi. Ee, bunu az önce yıkadım. Sabah kullanmıştım. Tefal Hard Titanium isimleri. Şöyle. Şimdi bunda menemen gibi bir şey yapacağım hemen yemeğe. Barbunya koymuştum aslında ama daha pişmediler. Yemek yapmaya da dışarıda Sezgin'le çok zaman geçirdiğim için yemek yapmaya da vaktim olmamıştı. Hemen böyle bir çay demleyeceğim. Kahvaltı yap- tarzı yapacağız bunu. Tavanın altını açtım. Şimdi biraz sıvı yağ dökeceğim. Yeterli. Bir tane soğan doğradım. Böyle benim yazdan yapmış olduğum bahçeden biber, patlıcan hemen taze taze doğrayıp domates. Başka içinde hiçbir şey yok. Bunları böyle kavanozladım ve kaynattık dışarıda. Önce soğanları atıp kavuracağım. Ardından bunları birazcık kızartacağım yine. Ondan sonra içine yumurta kıracağım. Böyle menemen tarzı ama içinde patlıcan var. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.